Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Ben yine çekimlere indim. Bu hafta çok ilginç bir hafta çünkü. Çekimlere inerken de benim için endişelenen takipçilerime özellikle söyleyeyim. Maske ve kolonyasız inmiyorum. Daha sonra da eve gidip yapmam gereken işlemleri yapıyorum. Özellikle Başak Burcu'yum. Çok sağlıkla ilgili endişe ve vesveselerim var. Bunun da özel nedenleri var. Burada girmeyeceğim onlara. Ama dışarıya çok çıkmıyorum. Çıktığımda da maskesiz insan gördüğümde tüylerim diken diken oluyor. Yani kimsenin bunu kimseye yapmaya hakkı yok diye düşünüyorum. Lütfen bu konuda sosyal mesafe ve maske konusunda titiz olalım. Ayrıca neden titiz olalım? Kimse hastalanmak istemiyor. Hani ayakta da geçirebilirsiniz. Size bir şey olmayabilir ama yakınlarınıza bir şey olabilir. Tabii bu yüzden sıkıntılı bir süreç. Venüs-Neptün karesi yaşayacağız. Bu hafta Satürn retro yapacak, Jüpiter retro yapacak, Mars burç değiştirecek, Merkür burç değiştirecek, Venüs retro yapacak. Yani gökyüzünde bir retro arkadaşlar cümbüşü var. Ya bu kitlesel bir olay. Yani hepimize gelip tek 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 hayatlarına belki bir dokunuşlar yapmayacaktır ama evrensel temalar bizi ilgilendirecektir. Bazı şeyler, toplumsal olaylar, yani ne bileyim önemli doğal olaylar, bu hastalık olur, doğal afet de olur, devalüasyonlar olur falan veya böyle bize yakınlarımızla ilgili konular olur, ilişkilerimizle ilgili konular olur, parayla ilgili, gelecekle ilgili planlarımız olur. Biraz küçük testlerden geçebiliriz. İdrak etmemiz gereken, daha içerisini anlamamız gereken hayatla ilgili konular gündeme gelecektir. Çünkü bu kadar retro arkadaşlar boşuna değildir. Evrende hiçbir şey tesadüf değildir. Retro zaten şu demek, bir şeyi arkadaşlar tekrar geri dön, eksik bıraktın, aklın biraz orada kaldı, tam tamamlayamadın, git bir bıraktın, yarım bıraktın, belki bilinç altında, belki hayatın içerisinde, belki tamamlayamadığın insanlar var ya da yarım bıraktığın konular var. Kendinle ilgili farkındalıkların var. Burada biraz bunları tamamlamakla ilgili konular gündemimize gelecektir. Her birimizin yani. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu hafta Mars'la diğer retrolarla ilgili tabii bu retro cümbüşüyle ilgili bir video çekeceğim ayrıca. Belki çekerim, belki burada tamamen anlatırım tam bir toparlayabilirsem. Ama Mars'ı ayrı çekeceğim. O önemli çünkü o Mars'ın transitleri, Venüs'ü çekmiştim. Onu izleyebilirsiniz. Şimdi bu hafta Satürn kariyer ve inşa gezegeni.
Kova burcuna girmişti 22 Mart'ta. Şimdi retro yapacak. Bu retro bizim mesleki alanda inşa etmek istediğimiz konularda bir şeyleri tekrar gözden geçirmemizi isteyecek. Devletti, yasaydı, vergiydi, işte aile büyükleriydi, kurallardı ya da yapmaya çalıştığımız konularda eksiklerdi. Buraları biraz daha tekrar gözden geçirme isteği gündeme gelecek. Jüpiter retro yapacak. Jüpiter büyüme, genişleme gezegeni arkadaşlar. Bu büyüme, genişleme gezegeni olduğu için hani işte iyi şans dediğimiz durum retro yaptığında biraz içsele dönmeyi sağlar. Yani böyle beleşten şans gelmez. Ruhsal olarak kendi içindeki farkındalıklardan bir şans oluşur. Daha sonra kolektife yayabilirsin. Burada şanslı mı olmayacağız? Şimdi Oğlak'taki Jüpiter zaten düşük bir Jüpiter olduğu için hani bize balığı direkt vermiyor zaten. İlla balık nasıl tutulur, balık nerede yaşar, neye ihtiyacı vardır'a kadar her şeyi tek tek bize bu düşük pozisyonda öğretmeye çalışıyor. Retro olduğu için de burada biraz daha bu konulara özen göstermeye başlayacağız. Hani bu hayat bize ne anlatıyor, ne demek istiyor, İnşa ettiğimiz konular ya da geliştirmek istediğimiz konularda eksikler ne ya da başka daha ne yapabilirim gibi konulara daha fazla emek sarf etmek durumunda olabiliriz. Ayrıca arkadaşlar bu hafta Satürn retro yapacak, Jüpiter retro yapacak, Mars da Balık burcuna geçecek. Mars Balık'ta duygusal ve atalet getiriyor. Bunu diğer videoda anlatacağım. Onu çünkü 1,5 aylık dönem için değerlendireceğim. Bu hafta için değil. Merkür İkizler Burcu'na geçecek. Merkür İkizler Burcu'na geçiyor. Bununla da ilgili küçük bir video çekeceğim. Merkür İkizler zeka ve hareket temsilcisi ve ikizlerin yöneticisi. Ticari anlaşmalarla ilgili, kardeşlerle ilgili, eğitimle ilgili konulara hareket getirecektir ama burada Venüs retro yapıyor. Yani Merkür'ün İkizler Burcu'na girdiği noktada Venüs retro yapmış olacak. Burada bir şeyler var. Yani bir hareket, bir enerji dönüyor. Biraz mantıklı davranmaya çalışıyoruz ama arka planda da kontrol edemediğimiz ilişkilerimizle ilgili, sosyal hayatla ilgili, hayattan zevk alma ile ilgili biraz keyifsiz durumlarda söz konusu. Peki arkadaşlar, geçen hafta da Plüto retro yaptı. Bu jenerasyon gezegenler, Plüto, Uranüs, Neptün, bunların retroları uzun bir dönem alıyor. Biraz haritanızda çok Önemli gezegenlere dokunduğunda retroları daha çok etkiliyor. Daha bir kolektif çalışıyor bunlar. Güç savaşları, devletlerin, sistemlerin, planların, yönetimlerin orada herhalde tekrar bir gözden geçirilecek arkadaşlar durumlar söz konusu. Çok plütonik bir insan değilseniz bu retrolar sizi çok etkilemez. Plütonik insan ne demektir? Yükselende aksta Plüto ile kavuşumda olabilir. Güneş Plüto kavuşumu olabilirsiniz. Ay Plüto kavuşumu olursunuz. Bu Plüto retroları o zaman güçle ilgili, ihtiyaçlarla, arzularla ilgili konularda takıntılı olduğunuz durumları tekrar gözden geçirmenizi isteyecektir. Arada bakıyorum video çekiyor mu çekmiyor mu arkadaşlar. Bu arada herhalde biraz yamuk oturuyorum. Bir saniye arkadaşlar. Şurada şöyle yaptığımda daha mı iyi olacak? Ah, bu sefer o dönüyor tabii. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Burçlara ve yükselen burçlara göre anlatayım istiyorum. Ama özellikle bu hafta anlatayım. Çünkü bu hafta diğerlerine ayrı videolarda bahsedeceğim. Bu hafta çok cümbüş var. Ya bu kadar curcuna. Ah ya vallahi Allah sonumuzu hayır etsin. Yani retrolar tabii uğursuzluk demek değil ama toplumsal, kolektif konular ya da bizim hayatımızı çok etkileyen durumlar içerisinde olmamızı sağlayabilir. Yani arkadaşlar hayatta iyi ve kötü diye de bir şey yok. Yani buradan ders almamız gereken durumlar var, öğrenmemiz gereken durumlar var. Bazı şeyler kader. Yani ister inançlı ol, ister olma ama her şeyin bizim elinde, her şey kontrolümüzde olmadı. O kadar aşikar ki aslında hayatın içerisinde. Bazen akmak da ve olan olduğu gibi kabul etmek de genelde aslında iyi bir çözüm. Ama insanoğlu bunu yapmakta çok zorlanıyor, hepimiz dahilinde. Şimdi yükselen burçlara göre anlatacağım arkadaşlar. Koç burcunu bu retro nasıl etkileyecek? Yükselen koçlar ve koç burçları. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. 11. evlerinde Satürn bu hafta, yani ayın 11 itibariyle retroya başlayacak. Burada gelecek planlarıyla ilgili sevgili koçlar bir şeyleri gözden geçirmek durumunda kalacak. Ve bu konu tam da şimdi dank etti falan diyecek. Böyle bir kafaya vuracak koçlar. Ya ben bunu nasıl düşünemedim? Ya da nasıl organize edemedim? Aa, ben bunu yapabilirim ya da yaptığım konuda bir eksiklik var. Arkadaşlıklar olur, dostluklar olur, ilişkiler olur, iş konuları olur, gruplarla ilgili konular olur, bir teknolojide eksik bir şey bırakmakla ilgili bir durum. Bir fark etme durumu var. Ama önce o fark ederken bu retroda hep eksikler göze batar. Yani hem ilişkilerde Hem işle ilgili konularda hem arkadaşlıklarla ilgili konularda önce yetersizlikler gözünüze batabilir arkadaşlar. Biraz bu hafta itibariyle özellikle pazartesi ve salı bu konu birazcık canınızı sıkabilir. Arkadaşlar pazartesi, salı ilişkiler sizin için biraz yorucu olacaktır. Üstünüze çok gelindiğini düşünebilirsiniz. Hem ilişkiler, iş ilişkileri hem yakın ilişkiler anlamlandırmakta bazı şeyleri zorlanabilirsiniz. Ama yeni kararlar sabır gösterdiğiniz süre içerisinde sizinle iyi geçecektir. Arkadaşlar Jüpiter de retro yapıyor ve çarşamba günü <laughs> Venüs retro yapıyor, Mars balığa geçiyor. Ortada çarşamba itibariyle böyle bir özellikle Mars'ın retro yapması siz sevgili koçlarım biraz özür dilerim, Venüs'ün retro yapması, Mars'ın balığa geçmesi sizi biraz bu hafta bir şeyler konusunda isteksiz, keyifsiz, bir farkındalık var yapmanız gerekiyor ama ne yapsam falan, nasıl yapsam, öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, ruhsal anlamda, bilinçaltı çalışmaları anlamında çok farkındalığınız olacak. Ama biraz atalet gelebilir. Yani o farkındalık var ama ataletle beraber harekete geçmeme bu hafta arkadaşlarla, insanlarla aranız, ilişkilerinizde birazcık sınanabilir, testten geçebilirsiniz. Bu hafta Merkür'ün İkizler Burcu'na geçmesi, zihinde bir hareket var ama eylemde yok. Yani kapasitenizi %100 kullanmama durumu söz konusu. O yüzden astroloji bilmek bu işe yarar. Biraz farkındalıkla hareket ederseniz sevgili koçlar sizin için iyi olacaktır. Cuma günü sizi kıskanan, çekemeyen insanları fark edebilirsiniz. Arkanızdan dönen bir dolaplar olabilir. İlişkilerde istenmeden biten veya yeni başlayan durumlar söz konusu olabilir. Ama burada hep karışık belirsizlik söz konusu. Yani çok tadınızı getirmez. Biraz kader temaları da burada çalışıyor. Yani arkanızdan biri bir şeyler konuşuyor ama boş verin artık. Boş vermeniz lazım sevgili koçlar. Biraz kendinize zaman ayırın. Eyleme geçmeye çalışın. Sosyal hayatta da izolasyonla ilgili konularda biraz daha dikkatli olun. Onun haricinde özellikle pazar günü dinlenme, ruhsal farkındalık, bir iç sesi duyma, biraz sakinleşebilmeyle ilgili konular daha yüksek ama özellikle bu haftanın ilk 5 günü sizin için gergin enerjiler var. Astroloji bilmek de bunu biraz tempoyu yavaşlatmak, zevk alacağınız, gerektiğinde kendinizi sakinleştirebileceğiniz konularla da ilgilenmenizi söylüyor sevgili koçlar. İyi bakın kendinize, sağlıcakla kalın.
Yükselen boğalar ve sevgili boğalar, bu hafta sizi neler bekliyor? Sevgili boğalar, yönetici gezegeniniz, burada da maskem var. Venüs retro yapacak. Venüs'ün retrosunda en çok etkilenecek burçlardan birisiniz. Bir şeyden de etkilenmeyeyim diyorsunuz değil mi? 2018 Nisan'dan itibaren <coughs> çok pardon. Çünkü Nisan itibariyle başladı, Mayıs'ta girdi ama Uranüs boğaya. <clears throat> Orada dengeniz şaşırdı arkadaşlar. <clears throat> Hayatınızda bazı radikal değişiklikler, yenilikler olmaya başladı. Bazısını isteyerek, bazısı da gerektiği için olmak zorunda kaldı. Ve bunları yaparken de bayağı bir inatlaşmalar, restleşmeler yaşandı. Şimdi Venüs Retrosu sizi arkadaşlar para evinizde gerçekleşiyor. Parayla ilgili, yatırımla ilgili konular gündeme gelecektir ve iletişimle ilgili. Burada çok iki arada bir derede kalacağınız, karar vermekte zorlanacağınız durumlar var. Bu Venüs Retrosu <clears throat> olacak ama Merkür de buraya girecek. Burada bu hafta itibariyle gelecek planlarınızla ilgili önemli kararlar almak isteyeceksiniz. Neyi nasıl yapayım gibi konularda bazen tereddütte kalabilirsiniz. Benim size bu hafta ile ilgili ekonomik anlamda çok risk içeren şeylere bulaşmamanız ve özellikle ilişkilerle ilgili konularda çok pratik bir zeka, davranış veya düşünce, mantık falan çok ön plana geçecek. Ama beğeniler konusunda zorlanacaksınız ya da keyif alma konularında. İnatlaşma konuları bu hafta çok gelebilir gündeminize. Baş diş ağrıyabilir. O yüzden özellikle size de tavsiyem hafta sonu sakinleşmek, biraz sevdiğiniz şeylere zaman ayırmak ve kendinizle ilgili, hani hayattan keyif aldığınız konularla ilgili ruhsal ihtiyaçlarınızı daha çok fark etmeye çalışmak. Çünkü burada hep mantık, mantık, mantık ve orada hep ilişkiler var, hep konuşma var. Parayı yönetmeyle ya da ilişkileri yönetmeyle ilgili Venüs retro yaptığı için zorlanmalı durumlar gündeme gelecek. Bu haftada burası sizi biraz yoracak, yani arkadaşlarla falan, ilişkilerle, eşle, meşle bazı küskünlükler ya da bir şeyi ileri götürmeyle ilgili zorlanmalar söz konusu olabilir. Sevgili boğalar, sağlıcakla kalın, iyi bakın kendinize. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, sizi neler bekliyor? Arkadaşlar şimdi Satürn, Jüpiter, Venüs retro yapıyor. Merkür çarşamba günü burcunuza giriyor. Bu güzel bir haber.
Çarşamba günü Merkür'ün yükselen burcunuza girmesi veya burcunuza girmesi tamamen mantıksal konularda, zihninizin ticari konularda, bir şey öğrenmeyle ilgili konularda tıkır tıkır çalışacağını gösteriyor. Fakat bir şeyler var ama siz o olanlardan pek keyif almayacağınız bir süreç de gündeme gelecek. Çünkü neden? Venüs retro yapacak burcunuzda. Eski sevgili gelebilir arkadaşlar. Eski sevgili kafanızı karıştırabilir. Eski bir anda kıymete binebilir. Siz arayabilirsiniz. Ticari anlaşmalar tat kaçırabilir. Burada keyfinizi bozan bazı durumlar gündeme gelebilir. Güzellikle ilgili hiçbir işe bulaşmanızı tavsiye etmem. Dekorasyonla, güzellikle ilgili. Bu zamana kadar durdunuz, durdunuz. Şimdi bir şey almaya karar verebilirsiniz ama bir şey almaya karar verdiğiniz konuda şunu özellikle öneririm size. Venüs Retro Merkür burcunuzda biraz değerini bilmek lazım. Yani değerinin altındaysa ancak almanızı tavsiye ederim. Değeri bilmediğiniz bir şeye bulaşmanızı çok tavsiye etmiyorum. Satürn, Jüpiter retroları sizi biraz finansal anlamda finansal kaynaklar evinizde uzun süredir durağan olan konular varsa, beklenti içerisinde olduğunuz, tekrar bir şeyler ufak ufak başlamak isteği gündeminize gelebilir. Ama yine de aileyle ilgili, finansal konularla ilgili, paylaşımlarla ilgili bazı konularda ciddi mi, değil mi, yapayım mı, yapmayayım mı gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Pazartesi, salı sizin için biraz keyifsiz ve bu süreçte özellikle bu hafta önemli kararlarda yani almanız gerekecek ama almamak için elinizden geleni yapacaksınız sevgili ikizler. Çarşambaya kadar önemli konularda karar almanızı tavsiye etmiyorum. Ve özellikle kararlar için Cuma'yı beklemenizi size tavsiyede bulunuyorum. Çünkü Cuma günü, Perşembe ve Cuma günü sizin için daha olumlu ve pozitif günler olacak. Sevgili ikizler, iyi bakın kendinize, sağlıcakla kalın. Yükselen yengeçler ve yengeç burçları sizi neler bekliyor? Sevgili yengeçler, karşıt burcunuzda Satürn, karşıt burcunuzda Jüpiter retro yapacak. Venüs 12. evinizde arkada retro yapacak. Merkür 12. evinize gelecek. Burada ay karşınızda olacak hafta başı itibariyle. Bunlar ne demek? Şimdi hafta biraz karamsar başlayabilirsiniz. İş, güç, sorumluluklar, anneyle, babayla ilgili, sağlıkla, hizmetle ilgili konular veya bir iş hayatıyla, geleceği görmeyle ilgili konularda acil karar vermeniz gereken durumlar söz konusu olabilir.
Biraz burada sizi düşündüren durumlar var. Neyi ne yapacaksınız? Eşle ilgili, eşin geliriyle ilgili beklemeli durumlar biraz sizi rahatsız edebilir. Ama burada yeni başlanması gereken bir konu var, bir hareket var. Ya da sizin gizli bir anlaşmanız olabilir. Kafa karıştıran ilişkiler olabilir. İlişkilerde küs barış olabilir. Kardeşlerle ilgili konularda elinizde olmayan durumlar söz konusu olabilir. Böyle yemeyle, içmeyle, giymeyle, gezmeyle ilgili konularda tadınız pek olmayabilir. Zaten yok diyeceksiniz uzun süredir. Ama bu haftanın en önemli konusu sizin için eş ve finansal kaynaklar, ödemeler, gelecekte ne yapacağız, ne edeceğiz? Çünkü arka planda ya bir teklif, ya böyle bir gizli anlaşmalar, ya bir kardeşlerle ilgili konular, bir böyle gizli bir aşk durumları söz konusu olabilir. Eski bir aşk türeyebilir ve kontrol edemediğiniz dedikodular özellikle gündeme gelebilir. Bu hafta ağzınızdan çıkanlara dikkat ederseniz Mayıs-Haziran'da çok başınız ağrımaz sevgili yengeçler. Sağlıcakla kalın. Pazar günü, özellikle söyleyeyim, pazar günü sizin için güzel bir gün olacak. Çok dua edin. İstediğiniz şey varsa o günün enerjisi yüksek çünkü. Sağlıcakla kalın, iyi bakın kendinize. Sevgili aslanlar arkadaşlar, bir saniye, burada da güneş var, göremiyorum ama bir dakika arkadaşlar. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, bu hafta sizi neler bekliyor? Bu retro cümbüşünden siz nasıl etkileniyorsunuz? Sevgili aslanlar, karşıt burcunuza Satürn girdi 22 Mart'ta. Burada bir retroya başlayacak. Bu retro sizin ilişkileri tekrar gözden geçirmenizi sağlayacak. İlişki, ortaklıklar, işbirlikleri, geçmişe bir geri dönme, doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım değerlendirme, eskiye bir şans tekrar verme konusu gündeme gelebilir. Eski bir işe, eski bir arkadaşlığa, eski bir konuya ya da yeni diye gözden geçirdiğiniz bir duruma kafanızda sildiğiniz, yeniye tam başlamaya karar verdiğiniz zaman önünüze eski bir şeyin çıkması, acaba burayı tekrar mı gözden geçirsek bir şey olur mu gibi diyebileceğiniz durumlar söz konusu. Burada Satürn ve Mars ilişkilerle ilgili siz 1,5-2 aydır çok yordu, çok tempo getirdi. Şimdi Mars finansal kaynaklar evinize girecek. Bunlarda bir video çekeceğim ama bu hafta sizin için hep yapılması gerekenler ve önemli kararlar söz konusu. İş hayatıyla ilgili, sorumluluklarla ilgili konular çok gündemde. Jüpiter de burada retro yapıyor. İş disiplinli, biraz böyle tadınızı kaçıran durumlar, işle ilgili, önemli kararlarla ilgili durumlar olabilir ama Yine de bir hareketin olması hoşunuza gidecek. Şöyle bir şey var, yani oraya uyum sağlarken bu hafta zorlanacaksınız. Bu hafta kastıran bir hafta olacak. Ama yine de sizin aklınıza parlak fikirler gelecek ya da yeni arkadaşlıklar, yeni ortamlar, yeni meraklara saracaksınız. Biraz bu hafta bazı kararları verirken aklınızla harekete geçme tarzınız savaşacak sevgili aslanlar. Burada ne önemli? Çarşamba itibariyle Merkür sabit bir burçtan çıkıyor, hareketli bir burca geçiyor ikizlere. Burada artık yeniye biraz daha ılımlı bakma durumunuz var. Biraz çok çok haber alacaksınız. Çok söz gelecek ve Mayıs Haziran'da bunları bir sürü şey duyacaksınız. Ama yeni şeylere de, yeni bir şeyler öğrenmeye de karar vereceksiniz. Sağlıcakla kalın, iyi bakın kendinize. Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Bu hafta sizi neler bekliyor sevgili Başaklar? Bu hafta çok gökyüzünde videonun başında bahsettiğim cümbüş var yani. Satürn retro yapacak, Jüpiter retro yapacak, Venüs retro yapacak, Merkür burç değiştirecek, Mars burç değiştirecek. Bir sürü cümbüş var. Siz yükselen Başakların Merkür kariyerin evinize girmesi aslında güzel mantığı kullanmanızı sağlayacak. Zihinsel enerjinizi daha çok hareket getirecek. Biraz daha yenilikçi fikirlere açık olmaya çalışacaksınız. İnsanlarla çok konuşmak durumunda kalacaksınız ama burada Venüs retro. Burada Venüs kariyer evinizde retro yapması, yaptığınız her şeyin gözükür olacak. Biraz hassas da bir yapınız var. Mükemmeliyetçiliğiniz de var. Hep böyle beğenmeyip tekrar yap. Ya da yaptığınız işle ilgili olmadı tekrar getiriyorlar önünüze. Burada biraz sevimsiz durumlar var, yoracaktır sizi. Kardeşlerle ilgili konular, iletişimle ilgili konular çok göz önüne gelebilir. Çok konuşulabilir her şey. Bazı eğitsel konularla ilgili, evle ilgili, taşınmayla ilgili, yer değişiklikleriyle ilgili konularda gündeminizi meşgul edebilir bu hafta itibariyle sevgili Başaklar. Şimdi burada çocuklarınızla ilgili sorumluluklar, işle ilgili sorumluluklar çok gündeminizi meşgul edecek. Çalışma hayatı ile ilgili önemli kararlar vermek durumunda kalacaksınız. Ama bir kafa karışıklığı yaşayacağınız konular gündeme gelecektir. Özellikle ruhsal konular, dinlenme, iç sesi duyma ile ilgili merhamet, maneviyatı geliştirme ile, kuvvetlendirme ya da paylaşma ile ilgili konular için pazar günü çok daha güzel bir gün arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, iyi bakın kendinize.
Merhaba sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Nasılsınız? Umarım her şey güzel gidiyordur. Videonun başında bir sürü bir şeylerden bahsettim. Bu hafta gezegen cümbüşü var. Bir yığın retro var arkadaşlar. Retro, retro, retro. Oo, hem de nasıl size anlatamam. Şimdi 11 Mayıs'tan 29'una kadar Satürn retro. Venüs 13 sizin yönetici gezegeniniz. Sizi çok etkileyecek bu durum. Yani 13 Mayıs'ta başlayacak, 25 Haziran'a kadar retro. Jüpiter 14 Mayıs'ta başlayacak, 13 Eylül.